Bugünkü oyunumuz adı Havada Kalamar oyunu. Bu havadaki dikdörtgende hayatta kalmaya çalışacaksınız. Onun Squid Game 3 oyunun tamamını oynattınız bize. Yok. 3'ten 1'e kadar oynayacaksınız yani. What the fuck, bu seri mi olacak? Evet. Ve sen bir aşağıya düş bari. Aa. Lan neden düşmüyorum? Benim suçum ne? Aa. Ananı satayım. Oyuncu Dragon Fruit Eliminated. Elendi. Vay be. Nasıl bir kaliteli ses. Lan adama ne yaptın sen? Şimdi seni tahtayla indireceğim. Hangi tahtayla indireceksin lan?
Hangi? Koltuk.
Bununla indireceğim lan seni. Onu bir... Aa! Ay. Ay anasını. Oyuncu domates elendi.
Zaten 2 gün geçtim, ben duramıyorum bu evde. Cuma günü yaptım.
Sıradaki kim olsun arkadaşlar? Ben Melon tarafındayım.
Pazar günü. Her gün pazar günü, cuma yaptım.
Bu arada oyunda bebek de dahildir. Ulan ne söylüyorsun lan sen?
Ne çabuk.
Gel gel. Ah! Oyuncu Kron elendi. Bebek yüzünden.
Geldim baby. Aras.
Ne oluyor?
Kardeşim. Duymuyor musun?
Duyuyorum. Anne haber vermeyi unutmuşum, özür dilerim. Abiciğim. Bebek neden oyunda? Ne? Ne? Filmdeki gibi olması lazımdı. Tamam işte. Sırada kimde olsun? Hoppa. Oyuncu Apple elendi. Aşkım birazcık kötülük yapmıyor musun? Ne yapayım orada? Aa! Ne yaptın bana? Sana uçan tekme yollayacağım şimdi. Hayır. Kolum bile koptu. Hayatımın en kötü günü ve burada öldüm ben bu arada. Oyuncu 222 elendi. 333. Bunu kendi aşkıma nasıl yaparsın? Sana ne lan? Şimdi o bebeği bana ver. Onu aşağı atmamı istemiyorsan lütfen geriye çek. Tamam abi.
Ah, lütfen. Yardım et. Tamam senin suçun mal. Ben hala hayattayım. Ben hala hayattayım. Ben hala hayattayım. Ben hala hayattayım. Oyuncu 303. Essela. Dur lan. Bebeğe ne olmuş oğlum? Bebeği silek yerine yenisini getirek bari. AKP geliyorum. Ay. Ah. Burnunda öptüm ha, dudağından değil. Burnundan öptüm. Burnundan öptüm. Bizler at değiliz. Bizler insanız. Pardon. Bizler at değiliz. Bizler Melon Playground'dan karakterler ve insanlarız. Ve Melon Playground'daki insanlar. Dım dım dım. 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 Dım dım dım.
Nereye gidiyor benim çocuğum? Çocuğum nereye gidiyor benim çocuğum? Güzel çocuğum nereye gidiyor? Küçük çocuğum nereye gidiyor?
Oyuncu 456. Elendi.
Burada oyuncak var bak burada.
Oyuncu 222. Geçti. Ben frontman'im ve şu bebeği alıp eve dönmeliyim. Küçük kız. Sen kimsin? Ben babanın bir tanıdığıyım. Vay be, yoksa onun dostu musun?
Ooh, Aybars.
Öyle de, birazcık öyle denilebilir.
Aybars.
Benden ne istiyorsun ve neden buraya geldin? Aslında şunu söylemek için geldim. Baban kendini vefat etti. Ve bunu sana hatıra olarak gönderdi. Bu kızıma hatıra olsun dedi ve öldü. Bu numaranın üstünde 456 yazıyor. Evet. Evet. O da artık senin oldu hediye. Tamam. Tamam. Bu benim oldu. Baba seni hiç unutmayacağım. Film bitti.